Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak koronavirüsü yenen isimlerden biri. Ama bu kez dolandırıcılarla karşı karşıya geldi. Biri Abdurrahim Albayrak'ı aradı. Ben belediye başkanıyım dedi. Koronavirüs için bir kampanya yapıyoruz dedi. Bağış istedi. Abdurrahim Albayrak da bağışı gönderdi. Şimdi sorulduğunda diyor ki hastaneden çıkmıştım, duygusal bir anıma denk geldi. Neyse ki dolandırıcılar yakalandı.
8 Nisan günü bir vatandaş aradı. Kendisini Bahçelievler Belediye Başkanı olarak tanıttı.
Dolandırıcılarla yaptığı telefon görüşmesini anlattı. Hastaneden yeni çıktığı için boşluğuna geldiğini söyledi.
Kendisinden uzun uzun konuştum. Zaten hastaneden, karantinadan yeni çıkmışım. Psikoloji olarak zayıf bir hanım, duygusal bir hanıma geldi.
Dolandırıcıların hedefinde bu kez Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak vardı. Koronavirüs için yapılan bağış kampanyalarını fırsat bilip onu aradılar, bağış istediler. Albayrak reddetmedi.
Bahçelievler'deki yatan yurtlarda bir erzak ihtiyaçlarının olduğunu, bunun bir kısmının karşıladıklarını, bir kısmının da benden talep ettiğini, ben de kendisine işte yarısını ödeyebileceğimi söyledim. Ve biz talimat verdik, parayı gönderdik.
Albayrak dolandırıldığını anladı ama geç kalmıştı. Hemen polisi aradı, şikayetçi oldu. Polis dolandırıcıların peşine düştü. Paranın Gebze'de bir banka şubesinden çekildiği tespit edildi. Bu görüntüler bankanın güvenlik kamerasından. Dolandırıcının eşkali bu görüntüler sayesinde tespit edildi. Zaten polis de çok geçmeden yakaladı. Emniyetteki işlemlerinin ardından iki şüpheli Bakırköy Adalet Sarayı'na sevk edildi. Nöbetçi Bakırköy Sulh Ceza Hakimliğince sorgulanan şüphelilerden biri tutuklandı. Diğer şüpheli içinse ev hapsi kararı verildi. Abdurrahim Albayrak şüphelilerin yakalanıp tutuklanmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Herkesi yardımlar konusunda uyardı.
Şunu söylemek istiyorum. İnsanların duygularıyla, insanların hassas dönemlerinde insanları kandırmanın çok günah olduğunu, özellikle de bu mübarek aylarda insanları çok incittiğini ifade etmek istiyorum.